Cumhuriyet Halk Partisi'nin geleceğini nasıl görüyorsunuz?
Vallahi gençler şimdi eskiyi görmedi. Bilmiyor yokluğu, kıtlığı. Evet. Şimdi eğilim o tarafa gençlerde. Bizlerde yok. Gençler o tarafta. Ee, bilmiyorum. Sanki parçalanır gibi geliyor bana. Evet. Yani hak derler, özgürlük, adalet diyorlar. Kendi kendileri adamlarını getiriyor başa, ona karşı çıkıyorlar. Hani özgürlük vardı, adalet vardı. Avrupa gibi zihniyet. Onlar Avrupa'da öyle diyor. Hak, adalet diyor ama kendilere. Bin tane Filistinli ölmüş, ölsün tavuk ölmüş gibi. Bir tane Yahudi vurdular Amerika'da. Adam bayrakları yarıya indiriyor. Amerika'da. Yani bunlar da Avrupa demokrasisi gibi. Kendilerinden, kendilerinin herhangi bir yolsuzluğu olursa tık yok. Başkası yaptığı zaman kıyameti koparıyorlar. Bu yanılsın. Ben geleceğini iyi görmüyorum yani.
Terörsüz Türkiye için en büyük engel nedir?
Biz terörist Türkiye'yi istiyoruz. İnşallah o hain Erme, Ermeni uşağı P K K'nın lider kadrosu Ermeni zaten. Kabul şey yaparlar yani. Kabul ederler, bir bozgunluk yapmazlar. Biz diyoruz ki anneler ağlamasın. Devamlı şehit mi gelsin? Anneler ağlamasın, askerimiz şehit olmasın diyoruz. Çünkü Amerika petrolünü bekle diyor onlara. Maaş veriyor. Ölen de Müslüman, öldüren de Müslüman. O P K K'lıların çoğunun annesi babası hacı, Müslüman. İnşallah çözüme, çözüme ben taraftarım yani. Bozmaya çalışıyorlar ama.
Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin geleceği şu an için yani ben e, ne diyeyim bir şey diyemiyorum. Yani evet. İyi olur düşünüyorum ama iyi olacağını tahmin etmiyorum. Yani şimdi hani AK Parti'den iyi olur. Yani AK Parti'den iyi olur. Çünkü bizim e, şu dönemde yani bir e, güvencemiz kalmadı. Adalet yok ülkemizde. Evet. Adalet, hukuk, devlet yok, İslamiyet yok. İslamiyet bitti. Bu adamın yapmış olduğu İslamiyet'i eğer C H P yapsaydı bayraklandırırdık. Derdik ki ne? Bugün işte bak Müslüman değil bunlar dine karşılar. Bugün bize zina serbest. Zina serbest. Efendim faiz helal. Öte yanı söylemeye gerek yok. Bir başörtüsünden geldik. Bütün kızlarımıza bak hepsi şey gazino kadını gibi hepsi açık geziyorlar.
Terörsüz Türkiye önünde en büyük engel nedir?
İnanmıyorum. İnanmıyorum. Terör Türkiye olmaz. otuz kişinin silah bırakmazsan bu Türkiye'de terör bitmez. Vatan şeyin neyi kalmış? Ne? Kaç kuruşluk şey kalmış ki? Abdullah Öcalan'ın ne değeri kalmış ki ne? Terörü bitirsin. Bu bir ümittir. Ümit değildir o. Abdullah Öcalan'ın bir gücü kalmamıştır. Bu insanlar içeri tıkmakla ülke ıslanmaz.
Günahsız insanlar bu kadar cezaevleri insan dolu. Hep günahsız insan dolu. Bunun vebalini çekecekler. Yevmi mahşerde bunun cevabını verecekler yani.
Cumhuriyet Halk Partisi bence e, devamlılığını ve sürekliliğini devam ettirecek.
Evet.
Yani bu her ne kadar son dönem itibariyle politik mekanizmada vesaire olsa da Türkiye'de siyasi hayatta buna benzer birçok siyasi kesimde şeyler olmuştur.
Tabii. Gürsel Tekin olayları, Özgür Özel'ler.
Olaylar olmuştur bundan sonra, fakat sonra durulmuştur. Önemli olan bu konuya güvenen kitlelerin duruşları.
Aynen.
Yani Cumhuriyet Halk Partisi'ne gönül veren kitle eğer samimi olarak bu işin üzerinde durursa üst kesimde kendini ona göre dizayn eder. Terörsüz Türkiye önündeki en büyük engel samimiyetsizliktir. Eğer bu konuda samimiyetsizliğe devam edilirse, her iki taraf için de konuşalım, terörsüz Türkiye meselesinin ölü doğacağı kanaatinde olan birisiyim ben. Ama samimi olarak insanlar demeyelim, yani o iki tarafla ilgili olan kesimde samimiyetlerine devam ederse sonuç alınacak. Ama bugün işte özellikle Suriye'deki P Y D faktörünün izlemiş olduğu strateji vesaire falan filan bu meselede çok samimi olmadıklarının göstergesi.
C H P'nin geleceği de kötü. Çünkü parçaladılar. C H P'nin geleceği çok kötü. Neden kötü? Çünkü seçilmiş adamın yerine kayyum atandı. Bütün millet şey belediye başkanları hep içeride. E bunun geleceği açık bir şey var mı? Ha, Kemal Kılıçdaroğlu'nun önceki durumuna bak, şu anki durumuna bak. Kılıçdaroğlu önce ne halt karıştırdı ki şu an gelsin de ne yapsın?
Bir de terörsüz Türkiye'nin önünde en büyük engel nedir?
Ha, demokrasi ben değil. En büyük engel demokrasi. Demokrasi olmadığı zaman hiçbir şey yapılmaz. Korkundan iki arkadaş yolda birbirine konuşamayın. Ne olduğunu bilmesin çünkü. E, demokrasi olmayan bir ülkede bu şey olur mu? Yani yaşam olur mu? En büyük engel demokrasi.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin geleceği hakkında ne düşünüyorsun?
Vallahi hiç iyi düşünmüyorum ya, kötü ya. Zor. Vallahi. Vallahi şu an öyle bir karışıklık var ki ama nasıl çözeceğimizi bilemiyoruz. İnsanlar bile artık ne yapacağını bilmiyor.
Terörsüz Türkiye'nin önünde en büyük engel nedir?
Abi en büyük şey Amerika. Amerika destek verdiği için mahvediyor bizi. İsrail'le Amerika.
Birbirine karıştırıyor diyorsun.
Ortalığı karıştırıyor.
Geçmişi gen- geçmişi yok ki geleceği olsun yani. Yani eee, hani Kadir Mısıroğlu çok güzel anlatmıştı rahmetli. Eee Atatürk'ten başlıyor ta ki Kılıçdaroğlu'na kadar tahtadan kılıç diyor. Ondan sonraki diyor daha kötüsü gelecek diyor. Evet belli ya, daha kötüsü geldi, böyle böyle bitecek yani. E, umudumuz da bitmesi. Çünkü Türkiye için bir facia. Yani gerçekten facia yani Cumhuriyet Halk Partisi.
Terörsüz Türkiye için en büyük engel nedir?
Terörsüz Türkiye için ya, <clears throat> bir birlik olmamamız. Bizim birlik olmamamız. Ya birlik olduğumuz zaman Ee, tabii halk olarak her şeyi konuşabilirsin. Avazın yettiği kadar konuşabilirsin ama bunu e, bir devlet büyüğü olarak düşündüğün zaman, e, devlet olarak düşündüğün zaman aynı şeyleri düşünemeyebilirsin. Bizim halk olarak birbirimize kenetlenmemiz gerekiyor. Ya ta Hakkari'den Edirne'ye kadar birbirimize kenetlenmemiz gerekiyor. Bunun Kürdüymüş, Lazıymış, Çerkeziymiş bana ne? Yani her hepimiz yani Türkiye'de yaşıyoruz. Hepimiz bir Türk vatandaşıyız. Ben de bir Türk vatandaşıyım. Hepimiz Türk vatandaşıyız. Yani o bağlamda bakmamız gerekiyor bizim. Ha, yoksa ya sen şucusun, sen bucusun. Zaten bunlar seksen darbesinden sonra Türkiye'ye atılmış bir şeydir. Ee, yani cemaatler de o zamanlar çıkmıştır. Türkiye'nin içerisini nasıl karıştırabiliriz? Dini boyutta ne yapalım? yirmi otuz tane cemaat atalım Türkiye'nin içerisine. Siyasi boyutta ne yapalım? FETÖ'yü kuralım, işte P K K'yı kuralım. Artı e, P Y D'ymiş, Y P G'ymiş, işte bunları Türkiye'ye sürelim. E, bunlar e, vatandaş işte kışkırtsın. Vatandaştan e, biraz güven alsın. Ondan sonra işte böyle solculukmuş, e, ne bileyim başka e, ne diyorlar ona ya, e, özgürlükmüş, özgürlük adı altında. E, özgürlük dediğin şey zaten e, dünya üzerindeki e, Yahudilerin kendi adına kullandıkları e, yaklaşık bir milyon insanın özgür kalabileceği, kalabilmek istediği bir e, dünya için uydurdukları bir şey. Yani özgürlük diyorlar. Nerede özgürlük yani? Yani biz özgürüz çok şükür. Yani özgürüz biz. Ee, Türkiye'de bunu yıllardan beri, bin dokuz yüz yirmi üçten beri, hatta bin dokuz yüz yirmi üçten beri değil, ikinci Meşrutiyet'ten beri e, özgürlük adı altında Türkiye'ye çektirmedikleri, yapmadıkları bir şey kalmadı yani.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin geleceğini nasıl görüyorsun bir İzmir'in, İzmir'de yaşayan bir vatandaş olarak?
Ben ben kendim de yani bir Cumhuriyet Halk Partisi'yim ve delegesiyim aynı zamanda.
Hı hı.
Ee, İzmir'de ben belediyenin, ben açık ve görüş, ben at gözüyle bakmayı sevmiyorum.
Teşekkür ederim.
Ee, çalışma yok. Şimdi İzmir'de ben daha üç gün oldu geleli. Her taraf çöp yığını kardeşim. O neden kaynaklanıyor? Emekçinin hakkını vermiyor. Benim komşum var, karşı komşum var, üst komşum var. Adamın belediyeden iki yüz yirmi milyar alacağı var ya. Yani ayda on lira atıyor adama, yirmi lira atıyor. Ama hep birikiyor maaşları içeride. İnsanlar nasıl çalışsın? Şimdi ev sahibine adam diyemez ki ben kirayı ve maaş alamıyorum. TEDAŞ'a diyemez, İZSU'ya diyemez. Yani bizim burada İZSU geçiyor su şeyi. E nasıl yapacak bu adam? Çocuğu aç, ben bakkaldan ne, ne kadar alacak? Bakkal da kalmadı. Çünkü çevremiz hep büyük üç harfli marketlerde olduğu için ürün aldığın zaman on kuruşun olmaz zaman bir tanesini geri bırak diyor sana. Sonra verirsin demiyor.
Tabii.
Yani bir mahalle bakkalımız, eski kültürümüz yok. O yüzden insanların emeğinin hakkını vermezse o adamlar işe çıkmamakta haklı. Ee, otuz Ot- otuz ilçemiz var. yirmi dokuzu belediyesi emekçilerine borçlu ve arkadaşlar çalışmıyor.
Evet.
Biz buna hak veriyoruz mu? Veriyoruz. İzmir halkı olarak biz çöp toplayan arkadaşlara falan e, hakkını veriyoruz.
Evet.
Yani bir şey demiyoruz, diyemiyorsun. Biz yönetime, ilçe yönetimlerine ya da büyükşehir yönetimine kızıyoruz. Niye siz bunların maaşlarını vermiyorsunuz kardeşim diyoruz. Yani bu insanlar ekmeği, sen şimdi her seçimde şu anda mesela örnek ben kendi eleştirimi yapmak zorundayım partili olarak, C H P'li olarak. Adamın şeyini, maaşını vermeyince o adam nasıl çalışacak abicim? Sen onu bırakıyorsun. Şimdi bilmem ne var. Şu anda çim e, konserleri altında on yedi tane sanatçı geliyor. Bir de ağır sanatçı yani. Sen bunlara para veriyorsun. Sen işçiye niye vermiyorsun kardeşim?
Terörsüz Türkiye'nin önünde en büyük engel nedir?
En büyük engel. <laughs> Engel nedir? Çok engel var da neyi sayayım bilemiyorum. Yani Demliler bir kere e, şey değil. E, sen söyle, açık değiller. Yani böyle samimi değiller bu işe. Şimdi benim görüşüm. Yani mesela diyor ki işte biz barış sürecini yöneteceğiz falan ama arkadan da toplantı, kendi toplantılarında onu yapmıyorlar. Yapmıyor. He. Ee, benim onlara güvenim yok. Yani ama Cumhurbaşkanı bunu gerçekten istiyor. Bir muhalif olarak bunu söylüyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin tek kurtuluşu. Daha doğrusu Cumhuriyet Halk Partisi demeyelim de e, Millet İttifakı, yani Halk İttifakı. Halkın birlikte hareket etmesi yirmi üç yıldır kaderimizi tek insanın ağzının arasına bırakmışız. Hepimizin birlikte bu sisteme, bu çürümüş sisteme karşı demokratik yollarla, taşkınlık yapmadan, kimseyi üzmeden, kimsenin ayağına dolaşmadan buna bir çözüm getirmemiz lazım. O çözümde sandık olduğunu düşünüyorum. Ee, terörsüz Türkiye'nin önündeki tek engel A K P'dir. Çünkü samimi değil. Bir taraftan açılım süreci yapacaksın, bir taraftan kayyum atayacaksın, bir taraftan ekonomiyi çökerteceksin, bir taraftan barış isteyeceksin, halkın birliğini, beraberliğini isteyeceksin. Bu samimiyetsizliktir.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin geleceğini nasıl görüyorsunuz?
Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'de evet yani e, demokrasiye geçmemizdeki en büyük etkenlerden birisi Ulu Önder Atatürk'ün de kurmuş olduğu bir parti, Cumhuriyet Halk Partisi.
Geleceğini, evet buyurun.
Bir asırlık bir parti. Yani biz bile yokturduk, dedelerimiz bile onların önce vardı. Yani köklü bir parti. Tutup da iki üç tane algı operasyonuyla C H P düşmez. Bir yerlere gitmez. Dar, bu partiler darbe görmüşler. üç dört sefer darbe görmüşler. Yine ayağa kalkmışlar. Yine görürler. Ama vatandaş olarak şöyle bir bakıyorsun kardeşim, bir güvencemiz sizsiniz mesela. Vatandaş diyor güvencim sensin muhalif. E o oraya ayrılıyor, o ayrılıyor. İnsanlar üzülüyor. Yani şimdi bakıyorum Atatürkçü gençlik var, ulusalcı gençlik var, adamlar ayağa kalkıyorlar. Günlerce şeye girme, Ekrem İmamoğlu'nun hapse atıldığına günlerce içeri girmediler. Evlerine girme. E, Bu kadar gençliğin, bu kadar insanı siz emeğini niye harcıyorsunuz? Yani Ulu Önder Atatürk ne yapmış? Gözünden olmuş ya Trablusgarp'ta gözünden olmuş insan. E sen de bir koltuğunu bırak, geç kenara otur, insanları karıştırma. Bırak insanları. Bugün yüzde otuz dörde gelmiş C H P. Kötü oy değil. Yani C H P tarihinde bin dokuz yüz ellilerden sonra C H P'nin gelmiş olduğu belki en yüksek oylara doğru, yüzde kırklara doğru tırmanıyor. O, oyuna gelmeyin kardeşim. Vatandaşın umudu sizsiniz. yüzde elli kırklara yaklaşıyorsun. Niye oyuna gelin? Niye ayrı baş çekiyorsun? Yani onun için ben e, Cumhuriyet Halk Partili e, yöneticilere sesleniyorum. Kılıçdaroğlu'na, Özgür Özel'e sesleniyorum. Kardeşim birlik olun, beraberlik olun. Bakın bu vatandaş sizden bir şeyler bekliyor. Bunların karşılığını ver. İnsanlar sizin bir lafınızla sokağa çıkıyor. Siz de bunlara layık olun. Bırakın ikiciliği, üçüncülüğe, birleş, birlik olun.
Terörsüz Türkiye önünde en büyük engel nedir?
Terörsüz Türkiye, yani terörsüz Türkiye olması lazım. Yani her hepimiz biriz. Yani Birinci Dünya Savaşı'nda bu ülkede herkes kaçıp gitti. Kim kaldı kardeşim? Kürtler kaldı doğuda, onlar savaşta. Türkler kaldı batıda, Anadolu'da savaşta. Beraber olduk. Emperyalist güçlere karşı savaştık. Tabii ki terör olmaması lazım. İstemiyoruz. Ama bir yandan da şehidimizi ve askerimizi de <clears throat> rencide etmeden, onları da onur ederek, şehit halk, e, annelerini, babalarını, gazileri, yakınlarını rencide etmeden onların da gönlünü alarak bu işe adapte ederek onlarla beraber ilerlemek lazım.
Evet.
Yani halk artık ön yargıyı kırmalı. Türkiye bundan elli yıl önceki Türkiye değil. Kürtler de, Türkler de elli yıl önceki Türkler değil. Bizim genç, bizim çocuklarımız bile bizden aydın düşünüyorlar artık. Yani bakıyorlar Kürt'le Türk'ün bir farkı kalmamış. Her hepimiz biriz. Yani en büyük engel insanların içindeki kafalarıdır. Kafalarının oluşmuş algılardır. Bunları yıkmamız lazım. Bunları aşmamız lazım. Emperyalist güçler kırk elli yıldır bizi birbirimize kırdırıyorlar. Başka bir şey değil. İsrailli, Amerikalı ajanlar giriyor, karıştırıyorlar, geriye çekiliyor. on iki Eylül de ondan oldu. Ondan önceki olaylar da emeği geçen gerek M H P olsun, gerek AK Parti olsun, gerek diğer partiler olsun, her hepimiz destek verip şey yapmamız lazım. Bu süreci tamamlandırmamız lazım. Çünkü bu süreç tamamlanmazsa daha kanlı olur.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin geleceğini nasıl görüyorsunuz?
Vallahi ben Cumhur ben bu ülkede yaşamadığım için ben bilmiyorum.
Nerede yaşıyorsunuz efendim?
Ben İngiltere Londra'da yaşıyorum.
Evet.
Evet. Ben Birleşik Devletler Kralı vatandaşıyım. Ben daha önce de C H P'yi gördüm. Yani burada oyumu, oyumu da verdim. Benim yaşım altmış altı. Yani bilmiyorum yani biz bir şey görmedik yani.
C H P İngiltere'den yardım istedi galiba, böyle bir şey oldu.
Evet tabii ki şimdi işçi Parti, işçi, işçi, işçi Partisi'yle şeyleri aynı yani.
İstedi mi?
Partileri aynı. Ama biz İşçi Partisi'ne verdik oyumuzu. Keşke de vermez olaydık yani. Terörsüz ülke en büyük engel, hiçbir engel yoktur. Şimdi barış oldu.
Barış oldu. Bu barışı daha iyi sağlamak için bazı şartlar lazım. Bazı düzenler lazım. O dağdaki insanlar indiği zaman onlara yer verilmesi lazım. Onlara değer verilmesi lazım. Yani bu belli olur. Sen bana değer vermezsen, etmezsen öbürü karşıdaki yüz binlerce dolar para veriyor, gel burada çatış diye. Çatış çatışılıyor. Ama çok iyi bir süreçtir yani. Süreç iyidir. Bunu desteklemeler, desteklemeler ister, gerekiyor yani.